Evet, mecbur kalınmadığı sürece evlerinizden çıkmayın deniliyor yetkililer tarafından. Ancak e, gördüğünüz gibi marketlerde insanlar alışverişlerini sürdürüyor. Peki dışarıya alışverişe çıkan insanlar kendilerini ne kadar güvende hissediyor?
Tüm dünyaya korku salan koronavirüs için devletin aldığı önlemlerin yanında bireylerin de kendi kendini koruması sık sık söyleniyor. Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde durum nedir?
E, vallahi insanlardan mümkün mertebe çok yakın e, mesafede durmamaya çalışırım. E, fiziksel temasta bulunmamaya çalışırım.
Peki kendinizce aldığınız tedbirleriniz var mı?
Ay, hususi olarak yok, çantamda kolonyam var. Kolonya alkollü olduğu için bu mikrobu öldürebiliyor.
Ellerinizi sürekli dezenfekte
Tabii mümkün mertebe. Ama bugün doğrusu biraz şey yaptık. E, biraz bugün e, koyuverdik gibi.
aldığınız eldivenleriniz var, maskeniz var.
Aynen, dezenfektemiz de var, her şeyimiz var. Bunu ııı, göze alıp bunları korunmamız lazım. Zaten işe geliyoruz, birkaç saat işimizi yapıyoruz. Gidip evimizde oturuyoruz. İnşallah da bu durumları atlatacağız.
E, vallahi sana söyleyeyim, tedbir alıyorum evde, hissediyorum kendimi. Yani maskem de var cebimdedir yani, hiç takmadım ama şimdi insanların da ihtiyacı biliyorsun da normaldir. İnsanın ne yapacak kardeşim başlık? Bak herkeste var, kiminde var maske, kiminde yok. Ama ben genelde çıkmıyorum dışarı yani. E, mecbur, ekmek alacağız, ne yapacağız şimdi sorayım ben size ya.
Mecbur kalın.
Yani hükümet de ne yapsın? Şimdi olağanüstü, olağanüstü alırsa o zaman devlet koyacak arabayı, milletin yanına yaşar artık kardeşim. Yani benim gördüğüm kadarıyla ben kendimi güvende hissediyorum. Ama başkası hisseder mi bilemem ama.
Elle
Mesela eve gittiğim zaman ilk önce üstümü çıkartıyorum. Elleri, yüzleri gargara yapıyorum. Çocuklarla öyle temasa geçiyorum.
dezenfekte
Tabii.
Bir maske olarak taktım.
ellerinizi dezenfekte ediyor musunuz?
Her zaman, her dakikada, sürekli.
Sürekli dezenfekte ediyorsunuz.
Evet.
Peki de
Vallahi güvende hissederim çünkü fazla toplum içine karıştığımız yok ama bu ihtiyaçtır.
market ihtiyacı.
Ha, bu ihtiyaçtır, mecbur. İşte fazla sokulmamaya, biraz mesafe tutmaya, o kadar. Başka ne yapacağım?
Ellerinizi dezenfekte ediyor musunuz?
Etmiyorum.
En büyük önlem o aslında.
Öyle diyorlar ama öyle değil.
Nasıl olmalı?
Ben düşmana karşı gitmeyi severim.
Ha.
Anladın mı?
O
Arkamı dönmeyi sevmiyorum.
arkanı dön.
Benim yüreğim ee, nasıl söyleyeyim sana Türkçesini, clean as a whistle. Anladın mı bu? Düdük gibi temiz.
Evet.
Yani içimde hiçbir kuşku yok. Onun, efendim?
Korkmuyorsunuz da. Korkmuyorsunuz.
Hiç hiç de. Umurumda bile değildir.
Umurumda değil.
Size kendime güvencim çok.
Vatandaşlar hükümetin aldığı tedbirlere güveniyor.
Yeterli, güzel. Yani e, Halkın şimdi e, biraz daha kontrollü dışarı çıkması daha mantıklı olur gibi. Bu kafelerin, restoranların kapanması çok güzel. Ha, çünkü buralarda insanlar çok yakın bir arada bulunur. Gayet güzel. Ha, nereye kadar bilmiyorum nereye kadar ama bu tedbirler güzel.
Şimdi her şeyi kısıtladı, her şeyi kapattı. Marketler evet o hal yapmamak için marketlere de bir kısıtlama getirecek diyorlar, bilmiyorum.
Geldi e, altıdan sonra kapanacak marketler.
Sonra. Yani e, insanların hani zor durumda kalmaması için markettir, benzini bunları açık bırak. Diğerleri kapattılar. Yani o halde biraz çok fazla kısıtlanıp insanların zor durumda kalacağını düşündüğüm için yani bu şekilde de iyi gidiyor. Yani iyi, memnun tabii ki.
Memnunsunuz tedbirlerden.
Halkımıza kalıyor aslında. Devletimiz söyleyeceğini söyledi. Gerisi halkımıza kalıyor çıkıp çıkmamak.
Bence yeterli.
Yeterli.
Evet.
Tedbirleri kimileri ise yetersiz buluyor.
Değilim aslında.
Neden?
E dün bankaya gittim. Bankanın önünde yağmur başıma yağar, rüzgar fırtına. Orada para yatırmak için bir buçuk saat bekledim. İçeride bir memur var. Dışarıda da bir sürü müşteri var. Şimdi kimi kimden korudular ben onu anlamadım. Bu dışarıdakiler zaten o içeridekinin karşısına geçecek. Parasını da yatıracak veya çekecek. E buradakiler zaten üst üste. İçeride daha rahat edecekler. Bu önlem mi yani?
Vallahi devletin almış onun dönemler bize aslında devlet şunu gösterdi ki hiçbir şeye hazırlıklı değiliz. Yani Allah göstermesin herhangi bir depremde, bir sel felaketinde böyle bir sıfır, sıfır, sıfır. Her şeyi siyasete dökmüşüz. Onu yap, hiç devlet hiçbir kurumu çalışmıyor. Hastaneler ölü, postaneler ölü diyenin hesabı bitmiş bir devlet var. Seçim olsa ne yazar, olmasa ne yazar. Şimdi ben size sorarım ya. Var mı böyle bir hastane elli kişiyi bir araya koyabilecek? Yok. Devlet hastanesi yanmış, kimsenin haberi yok. Onun için yani devletçilik oynuyor sana söyleyeyim, devlet falan hikaye boş ver sen.
Yani tedbirlerden memnun değilsin.
Ben değilim tabii ya.